Evet, NoSQL yani Not Only S Q L videosunu çekmeye çalışacağız. Benim ismim Şadi Evren Şeker. Bana şadi evren şeker nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ve YouTube kanalımızın ismi Bilgisayar Kavramları. Çok kısa, hızlı ve on dakikaya sığacak şekilde NoSQL'i anlatmaya çalışacağım. Öncelikle NoSQL'de başlamadan önce ilişkisel veri tabanlarına bakmamız lazım. Çok meşhur olan ilişkisel veri tabanlarına baktığımızda e, neleri görüyoruz? Oracle var, Sybase var, e, Microsoft S Q L Server var, PostgreSQL var ve MySQL gibi e, sunucuları görüyoruz. İşte open source e, PostgreSQL veya MySQL Filebase başlayıp daha sonra kendi InnoDB ve MyISAM e, engine'lerini alan Oracle yıllardır e, database teknolojisinde e, dominant e, aktörlerden birisi. E, Sybase var, e, I B M D B iki var, buraya yazmayı unutmuşuz. E, gibi veri tabanı, e, veri tabanlarını görüyoruz. Bunlar ilişkisel, yani Relational Database Management Systems olarak geçen teknolojiler. Yani şuraya yazalım R D B M S, Relational Database Management Systems, ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri. Genel olarak e, isimleri bu şekilde geçiyor. E, bu ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleriyle NoSQL arasında ne fark var derseniz, bu arada NoSQL veri tabanları çok farklı teknolojiler, yani column based olabiliyor, row based olabiliyor, content based olabiliyor, değişik teknolojileri var. Mesela HBase, Cassandra gibi e, NoSQL teknolojilerinin videolarını zaten e, çektim. Onları izleyebilirsiniz. Ama genel olarak bu videodaki amacımız ilişkisel veri tabanlarıyla NoSQL, yani Not Only S Q L veri tabanlarını karşılaştırmak. Birinci özellik, ilişkisel veri tabanları scale up'tır. Scale up ne demek? İlişkisel veri tabanında siz e, büyüttükçe veriyi e, bir kutu gibi düşünün, bir veri, veri tabanı bir kutu gibi düşünün. Veri büyüdükçe kutunun büyümesi gerekir. Çok büyük veriler için çok büyük kutulara ihtiyacınız vardır. NoSQL veri tabanlarında ise kutular eklenerek gider. Yani veriniz büyüdükçe yeni bir kutu daha eklersiniz, yeni bir kutu daha eklersiniz, yeni bir kutu daha. Ekleyebileceğiniz kutuların sınırı olmadığı için büyüyebileceğiniz verinin de sınırı yok. Teorik olarak tabii. Ee, şeyde ise, e, ilişkisel veri tabanlarında ise bu kutuların sınırları var. Sunucu limitleri var ve bununla birlikte e, yazılımsal limitler var. Dolayısıyla e, bir scale-up teknolojisiyle e, scale-out teknolojisi arasında fark var. E, Structured data tutarlar e, şeyler, e, veri tabanları. Yani tam olarak işte tabloları biliyorsunuz S Q L'de veya veri tabanı tasarımında tablolara bölüyoruz. Kolonlarımız var. Hangi verinin hangi kolona yazılacağı, hangi sırada yazılacağı, primary key'ler var, indeksler var. Bunların hepsini structured veri üzerinde, yapısal veri üzerinde oluşturabiliyoruz. NoSQL'de ise veriler genellikle ya yarı e, yapısal ya da tamamen yapısız, yapısal olmayan verilerdir. Semi-structured veya unstructured'dır. Örneğin bir metin, bir web sayfası, adamın hayat hikayesi, C V'sini hazırladığı bir P D F dokümanı gibi istediğiniz veriler, hatta videolar, resimler gibi herhangi bir kategorizasyona, özellik çıkarımına, e, içindedir, dışındadır, şu, şu özelliktedir, işte metadatası bazen olmayan verilerden bahsedebiliriz.
Ee, şeyde e, ilişkisel veri tabanlarında atomic transaction'lardan bahsediyoruz. Aslında tam olarak bunun literatürde geçtiği ismi ACID diye okunan Atomicity, Consistency, Isolation ve Durability diye geçen kavram. Ee, yani atomik işlemler yapılır. Yani bir işlem bitmeden diğer işlem başlamaz. İşlemin yarıda kesilmesine izin verilmez. Mesela bir banka transferi yapıldığı zaman transfer bitmeden e, o banka hesaplarına erişim engellenir. O sırada başka bir işlem yapılması ve hesabın e, birinin azalıp diğeri artacak ya havale yapılırken mesela e, bu işlem bitmeden e, yarıda kesilmez. Biri azaldıktan sonra diğeri artmadan bitmesi mümkün değildir. Bununla birlikte consistent'tır veri tabanı, uyumludur. Herhangi bir uyuşmazlık durumunu çözmeye yönelik çok fazla teknoloji vardır. Tasarımından, e, şemasının oluşturulmasından, e, consistency ve e, atomicity problemlerine kadar her aşamada bununla ilgili e, çözümler vardır. Isolated'dır. Yani işlemler birbirinden izole olarak çalıştırılır. E, birbirine karışmasına izin verilmez ve durability sağlarlar. Yani veriye erişilir. Erişilen veri bir kere yazıldıktan sonra veri tabanına işte elektrik kesilse de e, bir, o bilgi kalıcıdır, diske yazılır ve diskte kalıcı olması beklenir. Bununla birlikte NoSQL tam tersi denilebilecek. Aslında burada base'i aldık. E, ne denir? E, base neyin açılımı? Basically Available Soft State Eventually Consistency'nin kısaltılmışı. Fakat e, bu base biraz daha yeni bir teknoloji. Bundan önce C A P denilen bir C A P teorem denilen bir şey vardı. Consistency, Availability ve Partition Tolerance denilen bir e, kavram vardı. E, bunun biraz daha gelişmiş ama şu anki halinden bahsedelim. Çok kısa bir video çekmeye çalıştığımız için çok detayına girmeyeceğim. E, yani NoSQL'deki veriler basically available'dır. Yani temel olarak e, bize açıktır ama şunu söyleyemeyiz. E, veri en son halinde olmayabilir. Veriler değişim sürecindeyse bir de propagate etme süreci var verinin. Yani veriyi bir yerden alıyor diyelim ki sürekli, mesela sosyal ağlardan, Facebook'tan sürekli veri akıyor diyelim. Bu akan verilerin en son veri olması, en güncel veri olması garanti edilmez her zaman. O sunucuya henüz daha yeni güncel veriler gelmemiş bile olabilir. Size bir veri sunar. Sunduğu verinin o an elinde olan verilere göre toparlanmış bir veri olduğunu bilmeniz lazım. O, o size verilene kadar, verilmeden önce e, güncelleme işlemlerinde, değişme sürecinde olan bir veri ise e, en son güncel veri olmak zorunda değildir. E, soft state'tir e, ve e, eventually consistent'tır. Consistency de gene değişme sürecinde olan veriler olduğu için e, şeyi e, mesela durability'yi de e, garanti etmez. Hatta şöyle söyleyelim, bütün bu veriler RAM'de durduğu için bir elektrik <laughs> kesintisi durumunda e, bunların hepsi işte volatile memory, non-volatile memory şeklinde anlatılan e, kay- kaybolmaya müsaittir bu veriler. E, dolayısıyla Base'in de böyle bir özelliği var. NoSQL böyle diyelim kısaca. E, gene e, şeye baktığımızda, e, ilişkisel veri tabanlarına baktığımızda Schema on Write ve Schema on Read gibi e, yapıları görüyoruz. Genel olarak e, felsefelerinde, çıkış e, şeylerinde. Burada tabii ben bunun çok detayına girmeyeceğim ama Object Relational Impedance Mismatch denilen veya sadece Impedance Mismatch denilen bir kavram var. Bu Impedance Mismatch şöyle yani algılamak lazım.
Genelde nesne yönelimli programlama dillerini kullanan arkadaşlar, Java gibi, C Sharp gibi, C plus plus gibi programlama dillerini kullanan arkadaşların bir Object Oriented e, çizimleri vardır, şemaları vardır. Genelde U M L'de gösterilen class diyagramları vardır. İşte class'lar şöyle böyle ilişkili falan diye. Bir de veri tabanı şeması vardır. Tablolar, tabloların birbiriyle ilişkisini gösteren. Ve bu ikisinin birbirine uymaması durumuna biz impedance mismatch diyoruz. İki kavramın, yani programlama application layer'daki uygulama katmanındaki sizin e, object oriented şemanızla veri tabanındaki veri tabanı tasarım şemanızın uymaması durumu olabilir. Bunun bu e, şeyde relational database'lerde, ilişkisel veri tabanlarında sık yaşanan problemlerden birisidir. Bununla birlikte e, şeyde NoSQL'de, yani Not Only S Q L'de Object Oriented programcılarının çok daha sevdiği ortamlar vardır. Nesnelerinize yönelik, nesnelerinize uygun bir şekilde verilerinizi zaten veri tabanınıza koyarsınız ve o veri tabanı size zaten okuma sırasında istediğiniz şemaya göre veriyi getirdiği için de problemi daha az yaşarsınız. Çok kısaca özelliklerinden bahsettim. E, kısa bir video tutmak amacımdı. E, böylelikle NoSQL'i bitirmiş olalım. Benim ismim Şadi Evren Şeker. Şadi Evren Şeker nokta com'a ulaşabilirsiniz. Sorularınızı videoların altına yazabilirsiniz. Vakit bulduğum, bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum. Bilgisayar Kavramları da YouTube kanalımızın ismidir. Herkese başarılar dilerim.